Saçımı yoymasam. Herkese günaydın arkadaşlar. Günaydın değil, daha doğrusu tünaydın. Çünkü şu an saat 2:30 falan. Eymen'le bugün 8.30'da uyandık. Eymen mucizevi bir şekilde 8.30'a kadar uyudu. İnanamıyorum. Şok oldum. Geçen gün 6'da uyanmasının üstüne. Bugün 8.30'a kadar uyumuş olması benim için bir mucize. Uzun zamandan beri ilk defa uykumu aldım ve uyandım diyebiliriz. 8.30'da uyandık, kahvaltımızı yaptık. Biraz oyun falan oynadık Eymen'le. Sonra Eymen'in 12 gibi falan uyuması gerekiyordu. 8.30'da uyanmıştı ama uyumadı hiçbir şekilde. Uyutmaya çalıştım, uyumak istemedi. 1 gibi falan uyudu. Şu an 2,5-1,5 saattir uyuyor. Yine çok şaşkınım çünkü 1,5 saat uyuyan bir çocuk değil gündüzleri. Normalde bazen 40 dakika, bazen 1 saat uyuyor. Ama 1,5 saattir uyuyor şu an. Büyük ihtimalle bir 5-10 dakikaya uyanır diye düşünüyorum. Eymen uyanana kadar ben de kendime Nescafe yaptım bugün. Farklılık olsun diye hep Türk kahvesi içmeyeyim dedim. Eymen'in eti var. Uyanınca onu yiyecek. Sonra dışarıda biraz işlerimiz var. PTT'ye falan gideceğiz. Bir kargo bırakacağız. Onları halletmek için Eymen yemeğini yedikten sonra dışarı çıkacağız. Öyle bugün saat 2:30 oldu bile. Gün nasıl geçti anlamadım. 8.30'da uyanınca böyle oluyor herhalde. Eymen uyandı bile. Konuşmam yarım kaldı. Tam konuşmamızın ortasında Eymoç Bey uykudan uyandı. Günaydın aşkım. Günaydın minik kuşum benim. Günaydın annem. Bugün Eymen büyük ihtimalle tek gündüz uykusu yapacak. Normalde bir sabah uykusu bir de öğlen uykusu yapıyordu. Ama bugün sabah uykusu yapmadı. Sadece öğlen uykusu yaptı. O yüzden büyük ihtimalle sadece tek bir gündüz uykusu olacak ve sonra akşam uyuyacak. Değil mi annem? Afiyet olsun canım. Hı? Şimdi biz Eymen'le PTT'ye gidiyoruz. Biraz PTT'de işlerimiz var. Onları halledeceğiz. Eymen yemeğini yedi uyandıktan sonra hemen PTT işimizi halledip sonra da eve geleceğiz. Değil mi aşkım? Bugün ne güzel uyuduk seninle. Al, al senin olsun. Ay saçım. Saçımı yoymasam. Gölgelenme molası verdik şimdi Eymen'le. Eymen suyu izliyor. Şelale izliyor Eymen. Şimdi çimleri izliyor. Bu nereden annem yeşil yeşil al. Al. <laughs> Ne istiyorsun? Ot mu? Al. Ama sen şimdi onları yemeye çalışırsın. Hayır. <laughs> Üstünü açalım. Ay suyun düştü Eymoş'um. Al. Al suyunu anne. Su iç. Eymen'e şimdi poğaça alıyoruz. Poğaça mı yiyeceksin annem sen? Al aşkım ye. Oo, afiyet olsun bebek adam.
Evet. Poğaça yiyen birileri. Eymoçum bu halin ne Eymoçum? Üstünü başını ne yaptın annem sen kendine? Oh, keyifler yerinde. Heh. Dışarıdaki işlerimiz bitti Eymen'le. Eve doğru gidiyoruz. Saat şu an 3 falan. Akşamüstü belki Eymen'i parka çıkartırım. Şimdi dışarıda kendi işlerimi hallettim de Eymen parka gidemedi yani. O yüzden belki akşamüstü hava serinleyince onu parka götürürüm sallamak için. Eymen poğaçasının hepsini bitirdi bu arada. Ama üstünü başını mahvetti. Eve gidince onu önce bir yıkarım. Sonra da bakarız neler yapacağımıza. Eve gidiyoruz aşkım. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Videonun başladığı yere geri döndük. Evet, burada çekmiştim sabahki videoyu da. Başladığımız yerdeyiz şu an. Saat şu an 10.30 falan. Eymen uyuyalı 1-1,5 saat oldu. Son dışarıdayken görüşmüştük sizinle. Dışarıdaki işlerimizi hallettikten sonra eve geldik. Bugün pazar vardı. Eymen'le küçük bir pazar alışverişi yaptık beraber. Beraber ilk defa pazara gittik. Çok kalabalıktı, çok zorluydu. Ve hemen kaçtık resmen apar topar. Şimdi konuşmamıza küçük bir ara verip pazar görüntülerini de hemen ekliyorum. Eymen pazarda. Eymen patates mi alıyorsun? Bir tane patates alabilir miyim?
Abla açık kapalı fark ediyor mu? Abla tane 5 lira çayır benim.
Öyle işte dışarıdaki işlerimizi hallettikten sonra eve geldik. Sonra pazara çıktık. Pazardan sonra tekrardan eve geldik. Biraz yemek falan bir şeyler atıştırdık. Zaten saat 8 falan olmuştu artık. Eymen'in de uyku saati gelmişti. Eymen'i bir duş aldırdım. Biliyorsunuz poğaça yerken bayağı batmıştı üstü başı içinden. Eve geldikten sonra içinden poğaçalar falan dökülüyordu. Poğaça kırıntıları. O yüzden onu pazardan sonra hemen duşa soktum. Sonra da uyuttum. Uyudu. Öyle bugün koşuşturmacayla geçti aslında. Çok bir şey yapamadık. Zaten 8.30'da <laughs> uyanmıştık biliyorsunuz ki. Eymen bugün tek gündüz uykusu uyudu. Normalde atıyorum 7 gibi falan kalkıyordu. 10 gibi tekrardan uyuyordu. 11 gibi uyanıyordu. Sonra ikinci öğlen uykusuna yatıyordu 3-4 saat sonra. Ama bugün 8.30'da uyandığı için 1'de uyudu geri. 2.30 gibi de uyandı. 2.30'da uyandıktan sonra bir daha ikinci gündüz uykusuna yatamazdı zaten yani. 6 gibi falan yatması gerekirdi. O da gece uykusunu çok kötü etkilerdi. Zaten Eymen'in de uyuyacağını düşünmüyordum <laughs> 6 gibi. Her neyse tek gündüz uykusuna yattı bugün. 8.30-9 gibi de uyudu. Şimdi ben de yapmam gereken işlerimi yapacağım. Biraz edit yapmam lazım. Onları editleyeceğim. Öyle arkadaşlar, bugünkü videomuz bu şekildeydi. Bütün gün koşuşturmacayla geçti. O yüzden görüntü alabildiğim yerlerde aldım, alamadığım yerlerde alamadım. Bugünkü videomuz da böyle. Bir dahaki videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.